Televizyon ekranlarını izliyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki bir milletvekili bir gazeteciyle tartışıyor. Tartışmanın sonucunda da yumruklar havada konuşuyor diyeceğim ama garibim Latif Şimşek'in yumruğu pek orada konuşmadı. E, kimilerine göre e, Cemal Enginyurt'un koruması olduğu söylenen e, neydi adı? Emrah Topal diye bir şahıs orada e, alçakça, kalleşçe Latif Şimşek'i arkadan yakalayıp saldırıyor. Ne oldu? O gece neler oldu? Niye öyle bir olay çıktı? Aslında e, Cemal Enginyurt'la Latif Şimşek arasındaki dostluk yıllara dayanan bir dostluk ve şunu da söyleyeyim, Latif Şimşek Beyaz T V'de gerçekten e, hiç kimsenin Cemal Enginyurt'u ekranlara çıkarmadığı dönemde kapısını açmıştır ve sonuna kadar o dostluğunu göstermişti. Cemal Enginyurt tabii e, iyi bir muhalif. Yani şu bir gerçek, yani onu söyleyelim. Tek başına bir muhalif diyebiliriz. Hani Demokrat Parti'de, Gültekin Uysal'ın partisinde olmasına rağmen e, ve genel başkan yardımcısı olmasına rağmen e, hani şey var ya e, Ümit Özdağ'ın partisi kadar ve o da tek başına bir muhalefet yapıyor, işte ses getiriyor. Doğru ya da yanlış önemli değil, onu söylüyorum. Yani ses getiren bir muhalif ama e, sinirlerine hakim olamadı. E, ekranların şehvetinden kendini kurtaramadı. Ben ne yapıyorum diyemedi. Bunu kendisine de söyledim. Dün e, görüştük kendisiyle. Ya ben niye böyle durup dururken bir gazeteciyle bu kadar bir e, ağız dalaşına giriyorum? Ve o da yetmiyor. Yanımda gelen diyor ki benim bir arkadaşım kardeşiydi gelen. E, yanımda gelen kişi, ya bir dakika ya, bir dakika. Yani sen bir gazeteciyle bir tartışmaya girebilirsin. Ama güzel kardeşim, yani senin yanındaki adam, senin yanındaki adam barbarlık yapıyor. Vandallık yapıyor. Ve o esnada sen o adama müdahil olacağın yerde aynı hareketi o adamla birlikte sen de yapıyorsun. Ben şimdi sizi e, o gece yaşananlara bir götüreyim arkadaşlar. E, Ne olduğunu zaten az çok tahmin ediyorsunuz ama esas reklam arasında yaşanan o e, gerçekten kepazelik, gerçekten kepazelik. O kepazeliğe ben sizi götürmek istiyorum. Bir izleyelim. Yani o e, müptezelin, Emrah Topal denilen müptezelin, işte bazıları devletin polisi dediler. Hayır, devletin polisi falan filan değil yani. Yani e, zaten Cemal Enginyurt e, ilk günlerde direndi. Ben dedi, hatta meydan okudu olaydan sonra ama yeni bir açıklaması var. E, kamuoyuna açıklama yapmış. Onu da sizinle paylaşacağım, okuyacağım. Ama önce o gecede reklam arasında ne olduğunu bir beraber izleyelim. Cemal Enginyurt değil de Latif bunu yapsaydı. Yani Latif Şimşek olduğu yerden kalkıp abi birine saldırsaydı. Tamam mı? Orada birine saldırsaydı. Herhangi birine. Bugün Türkiye'de ne konuşulur olacaktı? Türkiye'de ne konuşulacaktı? AK Parti'nin Türkiye'ye getirdiği nokta konuşulacaktı tabii ki. AK Parti'nin Türkiye'yi bu hale getirdiği konuşulacaktı. Zorbalık konuşulacaktı. Kabadayılık konuşulacaktı. Mafya konuşulacaktı. E ne oldu? Ahmet Hakan bugün çok güzel bir yazı yazmış. Demiş ki, Cumhur İttifakı'nda olduğu dönemde Cemal Enginyurt'un bu mezi, yani e, muhalif meziyetlerini, daha doğrusu ekranların yıldızı olduğunu fark edemeyenler ne zaman Cemal Enginyurt M H P'den ayrıldı, Millet İttifakı saflarına geçti, Cemal Enginyurt'u her gün ekranlarında, her gün gazetelerinde boy boy böyle gösterdiler, büyüttüler, parlattılar. Ve Cemal Enginyurt da baktı ki evet ya burası çok güzel bir yermiş. Yani Cumhur İttifakı'nda konuş babam konuş, kimse ciddiye almıyor, kimse manşeti yap, geç, taşımıyor. E burada ne konuşsa hık dese manşet. E dolayısıyla Cemal Enginyurt'u bu hale getiren medyadır diyor Ahmet Hakan bugünkü yazısında.
Ben yorumu size bırakıyorum. Haklı mı değil mi? Hande Fırat da e, Hürriyet gazetesinin Ankara temsilcisi, o da program yapıyor. Yani televizyon programlarını yapan, pro, televizyon programları tartışmalarına katılan herkesin şu olaydan sonra e, kendine bir çeki düzen vermesi gerekiyor ve tehditler havada uçuşuyor. Yani bu T V yüz stüdyosunun içerisine giren bu şahıs, abi yumruk yerine silah sıksaydı ne olacaktı ve bu kadar nasıl rahat girebiliyor? Ve silahlı. İşte Hande Fırat diyor ki bütün televizyonlar ortak karar alsınlar. Stüdyoya konuklardan başka birisi girmesin. Bir, korumaymış, bilmem neymiş, şuymuş, buymuş. Bunlar da dışarıda, televizyonun içerisine alınmasın diyor. Ve silahlar da yani e, belindeki silahla stüdyoya ya da bir televizyon kuruluşuna girmek yasaklansın diyor. Ben çok katılıyorum bu görüşe. Allah muhafaza yarın başka bir şey olur. Bu iş başka boyuta gidiyor. Bu iş tartışmanın ötesinde bir, e, bir yere doğru gidiyor. Ya bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yani ekranlara çıkanlar düşman değil. Hepimiz bu ülkenin insanlarıyız. Şimdi birine bir selam veriyorsun. Vay sen ona nasıl selam verirsin? Biriyle ilgili başka bir şey konuşuyorsun. Sen onunla ilgili böyle konuştun, nasıl yaparsın? Abi ben ne diyeyim ya? Hangi birinin üzerine çıkayım? Ne diyeyim ben? Dolayısıyla bu düşmanlığın, bu kutuplaşmanın e, Türkiye'den defolup gitmesi lazım. Gerçekten sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Ha şimdi siz diyeceksiniz ki ya Hadi Özışık tabii kutuplaşmayı bırakalım da bunlar kutuplaştırıyorlar. Evet, size katılıyorum. Yani dini değerlerimizi, işte Kur'an öğrenmemizi, örneklerini ben birçok defa, ya şu Halil Konakçı meselesi. Bakın ben bir şey söyleyeceğim. Kutuplaştırma noktasında hani insanları suçluyorlar ya, ya işte A K P geldi şöyle oldu böyle oldu diyorlar ya.
AK Partililerin yaptığı yanlış yok mu? Var, gırla. Ama yani kutuplaştırmayı dini değerlerimiz üzerinden yap, ya, yap, yaptığın zaman ya da kutuplaşma bizim dini değerlerimiz üzerine yapıldığı zaman işte insanların orada tahammülü kalmıyor kardeşim. Sadece bir örnek vereyim. Halil Konakçı'ya, öbürüne, öbürüne işte Şanlıurfa valisinin efendim şeyhleri kabul ettiğine görevden alın bir tane ziyarette bulunmuş, davette bulunmuş. Orada alim bir adamı karşılamış, yemek vermiş ve yani ağırlamış. Vay Urfa valisi böyle. Hadi onu da geçtim. Özgür Özel'in çocuklarımızın Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim öğrenmesini çağ dışı olarak yorumlamasını da geçtim. Ya bunlara, bunların hakikaten fındık kadar aklı yok mu, beyni yok mu ya? Ya Şanlıurfa'da, Van Gölü, pardon Şanlıurfa diyorum, Van Gölü'nde bir plaj yapılıyor, tamam mı? Van'da arkadaşlar üstüne basarak söylüyorum ya da altını çizerek söylüyorum. Van'da, Bodrum'da, Çeşme'de, Göcek'te, Fethiye'de değil, Van'da bir tane plaj yapılmış. Şimdi insanların orada e, şeye göle, göle girmesi için bir plaj yapılmış. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Van'da, bak bak altını bas <laughs> ya çok şey olarak söylüyorum, farkındayım. Van'da erkeklerle kadınların aynı anda o göle girmesi sizce mümkün mü? Ya ya da Doğu ve Güneydoğu'da ya da ülkemin işte Anadolu'da böyle bir şey olabilir mi sizce? Yani e, kadın şey yapacak, plaja girecek Van'da. Gelecek orada bilmem nerenin aşiretinin reisi olacak, bilmem kim olacak. Böyle bir şey sizce mümkün mü? Diyorum ki fındık kadar akılları kalmamış bunun. Bunu Cumhuriyet'te manşet yaptılar. Van'da bir de Van deme ulan, Van deme bari şey değil. Ya Bodrum değil. Bari başka bir yer söyle. Yani oraya uyan bir şey söyle. Van'da haremlik selamlık plaj. <laughs> Vatandaş tepki gösterdi. Ya abicim sen kafayı mı yedin ya?
Ya git sen demek ki buradan dışarıya çıkmamışsın. Bir git Van'da sen böyle bir şey mümkün mü? Van'ın, Diyarbakır'ın, Kars'ın, Erzurum'un, Anadolu geleneğinin hiçbir yerinde sen bunu göremezsin. Ya bu bölgelerde, bu bölgelerde ey fındık kadar aklı kalmayan arkadaşım. Bu bölgelerde gelin kayınpederinin yanında yemek yemez. Ondan önce yatmaz. Ondan önce kalkar. <laughs> Ya beraber plajda oh ne güzel. İşte bunların niyeti şey değil. Yani aslında orada hedef aldıkları haremlik selamlık dedikleri şey orada bunu tabii çağ dışı olarak görüyorlar ya. Çağ dışı olarak gördükleri için işi getirip buraya bağlıyorlar. Şimdi buraya nereden geldim? Cemal Enginyurt'la devam edelim. Diyor ki yani muhalefet e, bu tarafına bakmadı. Cemal Enginyurt tarafına bakmadı. Abi tuttular Van'daki haremlik selamlık plajı haber yaptılar. Ya dedim ya şey Latif Şimşek birine saldırsaydı ne olacaktı? Tık yok. Tık yok. Ya da Latif Şimşek o ekranda birine saldırsaydı Kemal Kılıçdaroğlu ne derdi? Ama Cemal Enginyurt Latif Şimşek'e saldırdığı için ve yanındaki adama darp ettirdiği için Kemal Kılıçdaroğlu'ndan tık yok. Meral Akşener'den tık yok. Temel Karamollaoğlu'ndan tık yok. Ahmet Davutoğlu'ndan tık yok. Ali Babacan'dan tık yok. Ya hani siz basın özgürlüğünden yanaydınız ya? Hani siz demokrasi diyordunuz daha iki gün önce, iki gün önce Özgür Özel Devlet Bahçeli e, hakkında neler söylüyordu? Sen nasıl böyle konuşursun? E hadi konuş sen konuş. Ha iki kelam sen et. Bak Devlet Bahçeli Berhan Şimşek'i eleştirdi. Senin aynı ittifakta, aynı masada oturduğun adam yanındaki adamla birlikte bir gazeteciyi darp etti. Hem de canlı yayında. Buna bir lafın yok mu Özgür Özel? Ha varmış, aramış. Özgür Özel'e şey Latif Şimşek'i aramış.
Geçmiş olsun demiş sağ olsun. Ve bir de yeni bir şey çıktı. Diyorlar ki e, grup başkan vekili aradı canım, diğerlerini aramaya ne gerek var? O tercih meselesi. Ama Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'a sormuşlar. Gazeteci arkadaşların anlattığına göre, bunu bir tekrar göstereyim, hatırlayalım. Önce bir kuyruğu dik tuttu. Şöyle bir açıklama yaptı. Ben dedi, yani hiçbir zaman benim korumam olmadı. E tabii bizim meslektaşlarımız da bunun üzerine atladılar. Koruma koruma dediler. Aslında o koruma değil, yani yanındaki kişi koruması değil ama benim bir arkadaşımın abisi falan diye geçiştirdi. Melih Gökçek'le birbirlerine girdiler. Melih Gökçek e, Cemal Enginyurt'a bir tweet attı. Pazar günü tırstın değil mi? Kıvırma, erkek ol. Adamı yakma, erkekçe e, emri verdiğini söyle. Eğer Gültekin Uysal sana bir ceza vermezse o da altında kalır. Seni partiden atarsa büyür diyor. Şimdi e, öyle bir iddia da var. Latif Şimşek e, programdan sonra birçok yere konuştu. Dedi ki yani birdenbire adamın girmesi dedi bana şey geldi, şüpheli geldi. E, talimat verdi herhalde, işaret etti içeri girin diye. Evet, öyle bir hani bir baskından bahsediyoruz. Şimdi bu e, Melih Gökçek bu açık bu tweet'i attıktan sonra Cemal Enginyurt İ Melih demiş. Yani İbrahim Melih ya, e, Melih Gökçek'in yıllarca e, Emin Çölaşan İ Melih dedi Melih Gökçek için. Sonra Hürriyet e, yönetimi kendine geldi diye. Yani eğer İbrahim Melih diyeceksen yerin mi yok senin dedi. Ve bunu e, Melih şeye, Emin Çölaşan'a terk ettirdiler. Şimdi Cemal Enginyurt onu söylüyor. İşin gücün alçakça plan, tuzak kurmak, fırıldak İ Melih, paralı finoların görevini yapsın diye deliriyorsun. Sen ve o beslemelerin beni yolumdan, inancımdan döndüremez. Hakaretlerinizi misliyle iade ediyorum. Korkan, tırsan senin gibi olsun. Hesabı sen vereceksin. Dil kötü bir dil. Şimdi e, bir tweet daha atmıştı. E, Cemal Enginyurt'un koruması Latif Şimşek'i darp etti diyen iftiracılar benim hayatımda işte hiç korumam olmadı, beni koruyan halkımdır diyor. Kavgaya karışan iki kavgaya karışan kişi danışmanımı ziyarete gelen İstanbul'da yaşayan bir arkadaştır. Yalan ve iftira mesleğiniz oldu, buna kim dayanır?
Ee, yani yaptığının arkasında durdu. Pişmanlık belirtilerini göstermedi. Ee, A K P döneminde dövülen gazeteciler Orhan Uğurlu, Levent Gültekin, Yavuz Selim Demirağ, Afşin Hatipoğlu, İdris Özyol, İsrafil Kumbasar, öldürülen gazeteci Güngör Aslan, eski milletvekili Selçuk Özdağ, bunlara ses etmeyen iktidar medyası lince çıkmış. Tek başıma mücadele devam demiş. Direndi. Tabii hafta sonu böyle geçti. Ee, bugün ne olduysa aynı e, Cemal Enginyurt şu açıklamayı yaptı. Kamuoyuna beyanımdır. altı Ağustos iki bin yirmi iki Cumartesi gecesi katıldığım T V yüz programda K P S S sorularının çalınması, en son günlerdeki cemevlerine düzenlenen saldırıların ve Balıklı Rum Hastanesi yangınının Altılı Masa ve, ve, ve FETÖ terör örgütü tarafından organize edildiği gibi ağır tahrik edici beyan, ima ve iftiralara ilaveten son olarak polis ve devlet düşmanı suçlamaları karşısında milletvekili ve taşıdığım siyasi sorumluluğum gereği olarak göstermem gereken dikkat, özen ve itidal dışında dışı davranışta bulundum. Şimdi bir şey düzeltelim. Her şey bu milletin gözünün önünde oldu. Yani Latif Şimşek orada Osman Kavala ve e, Selahattin Demirtaş konusuyla ilgili devletin, polisinin, hakiminin, adliyesinin, savcısının görevini yaptığını söyledi ve kimsenin bu insanlara saldırmaya hakkının olmadığını dile getirdi. O sırada Barış Yarkadaş'la tartışıyordu. Diyor ya hani bana suçlama, hayır. Yani doğruyu konuşalım. O sırada Barış Yarkadaş'la Latif Şimşek tartışırken e, Cemal Enginyurt orada durumdan vazife çıkardı. Ve bak bu işler, bırak, bırak falan gibi devam etti. Latif de dedi ki ya sen bırak bu işleri. İşte tam o sırada Cemal Enginyurt yerinden kalktı, Latif'in üzerine yürüdü. Latif de kalktı. E ne oldu? Mesele kapandı dedik. Bitti. Reklam arası verildi. Yayın devam etti. Bir baktık Latif'le Cemal Enginyurt yok. Meğer reklam aralarında neler olmuş neler. Bunu unuttuk. Tekrar tekrar döndüremedik yani. İşte reklam aralarında dönen yeni hani bir şeyini e, telefonuyla veya bilgisayarıyla yeni açan arkadaşlara bir kez daha söyleyelim. E, devam edelim. Başka konular da var.
Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi mesele bitti biliyoruz. Cemal Enginyurt bu şekilde geliyor. Arka taraftaki şeye, Hanzo'ya dikkat edin. Ve orada geliyor arkadan Latif Şimşek'in omuzundan tutuyor. Daha doğrusu ceketini şu şekilde tutuyor. Ve kalleşçe, kahpece erkek lan erkeksen bir dön kardeşim bir dakika diye. Yüzüne baksın, arkadan niye vuruyorsun? Niye kancıklık yapıyorsun? Evet. Şimdi burada benim e, hani muhalefet liderlerine söyledim, bir tek açıklama yapmadılar. Sahi bir gazeteciler, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti var değil mi Türkiye'de? Türkiye Gazeteciler Cemiyeti. Şu saat olmuş, bizim, ben onlara ihtiyarlar heyeti diyorum. İhtiyarlar heyeti daha bir toplanıp bir açıklama yapmış, yapmadılar. Bir tepki ortaya koymadılar. Bakın daha geçen gün Zafer Arapkirli ile Ayşenur Aslan'la ilgili bir açıklama yaptılar. Meslektaşlarımız tehdit ediliyor. Ya senin bu meslektaşın canlı yayında dayak yedi, saldırdılar. Senin hiç mi gözün görmez bunu ya? Niye biliyor musunuz? Görmezler. Çünkü çünkü Latif Şimşek onlardan biri değil. Latif Şimşek onlardan biri değil. Bunlar işte bir cemiyet oluşmuş. Bunların ben yaptıklarını anlatayım size. Ee, bol bol cep telefonunuzu Allah'tan beni üyelikten çıkardılar. Beni ihraç ettiler. Onun nedenini de söyleyeceğim. Bol bol falanca kişi öldü. Meslektaşlarımızdan birisi vefat ettiği zaman falanca kişi öldü diye duyururlar. İkincisi, akşamları Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne bir yolu düşen gitsin bir baksın, giriş serbest. Her akşam da orada bir şey var, sofra kurulur, kafalar çekilir. Bunlar beni ihraç ettiler ve savunmamı almadı. Şimdi bugüne kadar Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nde tarihinde görülmemiş bir şey. Doğrudan ihraç. Lan sen benim savunmamı aldın mı? Yok. Ha ben savunmazdım kendimi. Vallahi savunmazdım, billahi savunmazdım. Yani kimsiniz lan derdim, geçerdim.
Ama bugün bunlar gazeteci, gazeteciler cemiyeti diye oturmuşlar. Yaşlılar heyetiyle, hani aksakallılar diyorlar ya, oturmuşlar, Latif'i görmüyorlar. Latif'le ilgili bir açıklama yapmıyorlar. Ondan sonra da dönüp kendilerine gazeteci diyorlar. Ya. Ondan dün akşam Halk T V'de bir tartışma vardı. Gökmen ee, Karadağ mıydı ne bileyim, soy ismini unuttum yani. Ya evet tamam güzel kardeşim, bu görüntüleri veriyorsun. Ya bu olacak bir şey değil diyorsun. Da sonra dönüp diyor ki aslında bana bakarsanız ben Latif Şimşek'e gazeteci demem. Tabii ki demezsin. Tabii ki demezsin. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı savunuyor. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı destekliyor. Senin onunla gazeteci demen mümkün mü? Hayır, estağfurullah. Siz çok iyi gazetecilersiniz. Siz mesleğimizin duayenlerisiniz. <laughs> Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Eksik olmuyorsunuz zaten. Her akşam yalanlarınızla, dolanlarınızla, iftiralarınızla hiç başımızdan eksik olmuyorsunuz. Allah daim etsin. Allah daim edince sizin gerçek yüzleriniz ortaya çıkıyor. <laughs>